Hakları okundu.
Şüpheli ve sanık kimliğine ilişkin soruları doğru olarak cevaplandırmakla yükümlüdür.
Ekmeğini yedi, bu aziz millete ihanet eden bazı köpekler, şerefsiz, satılmış, Fethullah Gülen denen zümretsiz köpeğin sözde teğmenleri bana ateş açmak için mevziye girdiklerinde
Yasanın verdiği yetkiyle savcı gelene kadar gözaltıları yapan Binbaşı Barış Dedebağı darbecilere paralel yapı dersi verdi.
şu saatten sonra canını düşünen soysuz köpektir. Ya devlet başa, ya kuzgun leşe. Fethullah Gülen cennete girecekse ya Rabbim beni cehenneme al.
Askerler darbecilerin halkı bombalayın emri verdiğini anlattı.
Şunun verdiği emri duyan kimdi? Yüksek sesle kameraya söyle. Ne diye emir verdi bu?
Tüm tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir ver.
Yüksek sesle bir daha söyle.
Bütün tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdi.
Bir daha söyle.
Tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdi.
Teşekkür ederim başçavuşum.
Sağ ol.
Tankları yürütün emri veren darbeci generale askerlerin tepkisi sert oldu.
Bu da sözde Tuğgeneral'dir. Değil mi asker? Doğru mu asker? Komutanım bilgisiniz. Doğru mu asker? Tutuklusun biliyorsun değil mi?
Gözaltına alınan darbecilerin evrakları arasından yargılamaların yapılacağı sıkı yönetim mahkemelerinin yerleri ve atama listeleri çıktı.
Bu vatan hainlerinin kendileri için yaptıkları atama, yani kendilerine atadıkları yerleri gösteren bir belge.
Darbeciler yeniden toparlanma ihtimaline karşı merkez komutanlığına değil polis ekiplerine teslim edildi.
Devletine merhamet etmeyen, halkına merhamet etmeyene merhamet ederseniz, dünyada ve ahirette iki